Merhabalar. Ekmek yapımı için gerekli malzemeleri söylüyorum. Biraz tuz, bir yumurta, zeytinyağı, bal, kuru maya, süt, e, ve un. Un için ölçü olarak ben bu bardağı kullandım. Büyük bir bardak. E, bugün beyaz undan yapıyorum. üç, e, bardak koydum o ölçü olarak. Ama sizler tam buğday unu ya da siyez unu ya da farklı bir unla tercih edebilirsiniz. Öncelikle mayayı alıyorum. Şöyle her yere döküyorum. Sonrasında bal, göz kararı yapıyorum ben. Sizler benim koyduğum kadarıyla şey yapabilirsiniz. Şöyle bir bal gezdiriyorum. Şöyle çok olmayacak şekilde tuz. Sonrasında biraz zeytinyağı. Yumurtayı sonrasında koyacağız. Sütü ve, e, suyu birebir, yani bir buçuk su bardağı genelde oluyor. E, yarısı süt, yarısı su olacak şekilde ılık şekilde ilave edeceğiz. Onu da göstereyim. Şöyle yapıyoruz. Öncelikle sıcak su dolduruyorum. Şöyle şu şekilde ağzına kadar dolduruyorum. Bir bardak elde etmiş oldum. Şöyle parmağımla denediğimde ılık olması yeterli. Şimdi bunu önce azıcık döküyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi bir buçuk su bardağı, e, tam geldi. Şimdi bu aşamaya geldikten sonra, iyice karıştırdıktan sonra şimdi yumurtayı kıracağım. Yumurtayı da kırdıktan sonra böyle cıvık bir hamur elde ediyoruz. Sonrasında elimize birazcık yağ sürüp, e, hamuru toplayacağız. Şöyle ki elime birazcık yağ aldım ve aşağıdan yukarıya doğru hamuru toparlıyorum. Böyle bir hamur elde ettik. Unutmayın, e, ele yapışmayacak bir hamur elde etmeye çalışmıyoruz bu aşamada. Bu aşamada biraz hamurumuz cıvık olmalı. Hamurumuzu elde ettikten sonra kabın kapağını kapattık. Fakat bu şekilde bırakmıyoruz. Çünkü mayalanma sırasında çıkan hava sayesinde kapağımız açılabilir. O yüzden sıkı sıkı aynı zamanda da streçleyeceğiz. Bu şekilde sıkı sıkı streçliyoruz. Ve iki saat kadar beklemeye alabiliriz. Benim koyduğum kabın şöyle bir özelliği var. İçini gösteriyor.
Bir de bugün pancar haşladığım için elinde suyu vardı. Bir yandan da pancar suyuyla mayalayacağım ekmek yapacağım. İkisini de streçledim. Eğer kapak yoksa sadece streçleyebilirsiniz. Pancar sevmeyen çocuklar için de güzel bir alternatif. Evet, seri üretim ekmek yapımına başlıyoruz.
Seviyorum. Evet.
Gördüğünüz gibi e, streçlememizdeki amaç şuydu. Bakın kapağımız, bilmiyorum fark ediyor musunuz? Kapağımız böyle açılmış. Eğer streçli olmasaydı açılacaktı ve buradan da baktığımızda tamamen kabardığını görüyoruz. Şu anda biz iki saat bekledik. Ee, pardon üç saat bekledik. Fakat iki saat sonra zaten bu durumda olmuştu. Öncelikle tepsimizi yağlıyoruz. Ee, ama direkt eğer pişirecekseniz e, fırın tepsinize yağlı kağıt koyup onun üzerine de dizebilirsiniz. Ama biz difrize koyacağımız için önce böyle yağlı tepsiye diziyoruz. Sonrasında e, bunu buzdolabına koyuyoruz. Donduktan sonra da buzdolabı poşetlerini alıyoruz. Şimdi Nar tepsiyi yağlıyor. Evet, hamurumuzu açtık. Ee, oldukça güzel kabarmış görünüyor. Ve böyle hamurumuzu dökeceğimiz yere unladık. Narın önüne de unladık. <laughs> Nar gülen yüzü yaptın. Evet, şimdi elimizi yağlayacağız ve hamurumuzu yine alttan içe doğru bir kıvama getireceğiz. Evet, şöyle elimize aldık ve aşağıdan yukarıya doğru hamurumuzu yapıyoruz. Elimizi yağlayıp hamuru aşağıdan yukarıya aşağıdan yukarıya yapa yapa hamurumuzu masaya aldık. Şimdi bu hamurumuzu burada yoğuracağız. Hamurumuzu yoğuracağız derken şöyle aşağıdan yukarıya unları yukarıya alacak şekilde çok fazla hamuru bastırmadan şöyle aşağıdan yukarı aşağıdan yukarıya yapıyoruz. Her tarafından yapacak şekilde. Bu şekilde pürüzsüz bir hamur elde edene kadar aşağıdan yukarı aşağıdan yukarıya yapıyoruz. Gerekirse e, bu süreçte e, un az gelirse tekrar masaya biraz un yapıp o şekilde devam edebiliriz. Evet, şimdi hamurumuzu unladığımız masanın başka bir bölümünü alıyoruz. Ve e, işlemimiz uzun olduğu için bu süre zarfında e, hamurumuz kurumasın diye şu şekilde örtüyoruz. Her hamura ihtiyacımız olduğunda açıp açıp alabileceğiz. Hamurumuzdan küçük bir parça aldık. Orada kapalı bir şekilde durmaya devam ediyor. Masayı tekrar yağladık ve şu şekilde içe dışa yapıyoruz. Ve sonra bunu e, örneğin bu biraz fazla, ikiye bölebiliriz. İkiye böldükten sonra şöyle
Ben onları
şöyle Narcığım sen de bununla devam et.
sonra böyle bakıyorum.
Şöyle şöyle yapıp Elimizle yuvarlayacağız ve tepsimize koyacağız.
Ben istedim.
Evet, şu şekilde olacak şekilde yağlı tepsimize koyduk.
Anne ben böyle böyle ben böyle
Nar da böyle yapmayı tercih etti. Evet, ama onunla sen oyna, hayır koyma. Süre zarfında da ben bu tepsiyi de örtüyorum. Çünkü diğerlerini yapmak zaman aldığı için onun da kurumasını istemiyorum. Evet, bu şekilde bütün e, hepsini dizdik. E, şimdi bunlar çok küçük gibi gözükebilir ama gördüğünüz gibi ilk koyduklarımız tepside beklerken bile tepsi mayası oldular ve büyüdüler. Fırında daha da büyüyecekler. O yüzden çok büyük e, parçalar yapmamıza gerek yok. Şu anda burada yirmi dört tane var. Fakat hala daha burada yapmadığımız neredeyse yarısı diyebileceğimiz kadar hamurumuz mevcut. Şimdi bunları, evet, Levent de yaptı. Şimdi bunların hiç üstünü örtmeden aynen bu şekilde difrize atıyoruz ve dondurmaya bekliyoruz. Şimdi sırada pancar suyuyla mayaladığımız hamuru açmak var. Evet, ben de sizlerle birlikte görmek istiyorum. Wow! Pembe! Harika! Evet, pembe hamurumuzu da masanın başka bir yerine aldık. Kocaman bir pembe oyun hamuru gibi duruyor değil mi Nar? Evet, şimdi difrize atacağımız pembe ekmeklerimizi bitirdik. Bunları şimdi difrize atacağız. Sonra tepsiye dizeceğiz kalan hamurumuzu. Tepsiye koymamız gereken e, ekmeklerimizi koyduk. dokuz tane beyaz koydum. altı tane pembe koydum. Pembeleri birazcık daha küçük yaptım Nar yiyeceği için. Şimdi bunları bir yirmi dakika, yarım saat yine şöyle üzerini örterek tepsi mayasına bırakıyoruz. Şimdi pişireceğimiz tepsiye koyduğumuz ekmeklerimiz tepside de mayalandı. Gördüğünüz gibi oldukça kabardılar. Aslında şimdi aklıma geliyor. E, difrize koymadan hemen önce de böyle tepside birazcık mayalayıp sonra difrize atsak bence daha güzel olabilir diye düşünüyorum. E, şimdi e, fırınımız yüz seksen dereceye ayarlandı. Fırının altına şu şekilde su koydum. E, ekmeklerin içinin kurumaması için. E, siz de böyle fırının altına bir su kabı koyabilirsiniz. Şimdi ekmeklerin pişmesini beklerken difrizde donan ekmekleri buzdolabı poşetlerine yerleştireceğiz. Evet, şimdi difrize koyduğumuz ekmeklerimiz dondular. Şimdi bunları böyle teker teker şöyle buzdolabı poşetlerine koyabiliriz. Artık dondukları için yapışmayacaklar. Ee, istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Ben şimdi yirmi dört tane yapmıştık. on iki on iki koyacağım. Zaten hiç problem değil. İsterseniz iki tanesini alıp pişirin. İsterseniz hepsini alıp pişirin. İçine yapışmıyor. Bu şekilde buzdolabı poşetlerine koyduğumuz ekmekleri difrizden çıkardığımızda hiç çözülmesini beklemeden önceden ısıtılmış fırına yine aynı şekilde altına su kabı koyarak e, pişirebiliriz. Yine yirmi yirmi beş dakika içinde pişecektir. Bu arada aklıma gelmişken ben köfteleri de aynı şekilde difrize atıyorum. Köfteleri yapıp yine yağlı bir tepsiye diziyorum. Difrizde donduruyorum. Ondan sonra bu şekilde poşetliyorum. E, böylelikle hem birbirine yapışmıyorlar. İstediğim kadar içinden alıp yapabiliyorum.
Ekmeklerimiz pişti. Şimdi üzerine bir örtü sereceğiz. Biraz dinlenmeye bırakacağız. Herkese afiyet olsun.